Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Akıllı asistanınıza hava durumunu sorduğunuzda ya da bir algoritmanın size bir sonraki filminizi önermesine izin verdiğinizde aslında yetmiş yıl önce atılmış bir temelin üzerinde duruyorsunuz. Peki ya o temeli atan kişi, yapay zekanın isyanından çok onun kusursuz itaatinden korkmamız gerektiğini söyleseydi? Bugün bu devrimci fikirleri onlarca yıl önce şekillendiren bir başyapıtı Isaac Asimov'un Ben Robot kitabını derinlemesine inceliyoruz.
Bu kitap bir dizi bilim kurgu öyküsünden çok ama çok daha fazlası. Aslında Asimov'un bize sunduğu şey insanlık, mantık ve ahlak üzerine bir düşünce deneyi.
Ve bu deneyin merkezinde de her şeyi onun yöneten, adeta bir anayasa gibi işleyen o meşhur üç robot kanunu var.
Kesinlikle.
Her şeyin başladığı o noktayı, o kanunları bir netleştirelim. Çünkü bütün sohbetimiz bu üç cümlenin etrafında dönecek.
Robotlar insanlara zarar veremez ya da eylemsiz kalarak onlara zarar gelmesine göz yumamaz.
Robotlar, birinci kanunla çakışmadığı sürece insanlar tarafından verilen emirlere itaat etmek zorundadır.
Robotlar birinci ya da ikinci kanunla çakışmadığı sürece kendi varlıklarını korumak zorundadır. Bu üç basit kuralın devrim niteliğinde olmasının sebebi şu, Asimov'dan önce robot hikayeleri neredeyse her zaman bir Frankenstein kompleksi üzerine kuruluydu. Hani yaratıcısına isyan eden, kontrolden çıkan canavarlar.
Evet, hep o tema işlenirdi.
Asimov ise soruyu tamamen tersine çeviriyor. Robotlar bize isyan ederse ne olur diye sormuyor. Diyor ki, bu kurallara harfiyen ve kusursuzca uyarlarsa ne gibi beklenmedik, karmaşık, hatta trajik durumlar ortaya çıkar.
Yani asıl tehlike itaatsizlikte değil, mutlak itaatin kendisinde.
Tam olarak bu. Kitaptaki bütün dram bu katı mantığın insan dünyasının o gri alanlarıyla çarpışmasından doğuyor.
Doktor Susan Calvin'in gözünden tanıklık ediyoruz. Onun o soğuk, analitik ama bir o kadar da keskin zekası bu labirentteki rehberimiz olacak.
O zaman en başa gidelim mi?
Gidelim.
Robotların hayatımıza ilk girdiği o masumiyet çağına.
Her şeyin başlangıcına, Robbie adlı hikayeye. Burada henüz o karmaşık mantık bulmacaları falan yok.
Ne var peki?
Sadece bir kız çocuğu, Gloria ve onun en iyi arkadaşı, dadısı, oyun arkadaşı olan konuşamayan bir robot var. Aralarındaki bağ o kadar saf ki birlikte saklambaç oynuyorlar, Gloria ona masallar anlatıyor. Robbie, Gloria için bir makine değil, bildiğiniz bir sırdaş.
Ama ailenin, özellikle de annenin bu duruma bakışı hiç de öyle değil. Hiç değil. Annenin tepkisi aslında kitabın ilk ve en temel çatışmasını ortaya koyuyor. Mantık ve duygu. Babanın mantıksal argümanları var. Robbie güvenli, birinci kanunla programlandı, asla zarar veremez. Çok rasyonel bir bakış açısı.
Ama annenin korkusu mantıksal değil, toplumsal. Kızım diğer çocuklarla oynamıyor, bir makineye bağlanıyor, bu doğal değil diyor. Bu aslında bilinmeyene karşı duyulan o ilkel insani korku.
Ve bu korku o kadar baskın geliyor ki bir gün kocasına o korkunç şeyi bu evden def etmeliyiz diyor ve sonunda da dediğini yaptırıyor. Robbie gönderiliyor.
Gloria'nın dünyası başına yıkılıyor resmen, yasa giriyor çocuk. Ailesi de onu avutmak, unutturmak için New York'a bir gezi düzenliyor.
Ama Gloria bir çocuktan beklenmeyecek kadar zeki, kesinlikle. Ailesinin onu kandırdığını anlıyor. Uçakta annesine dönüp o unutulmaz soruyu soruyor. New York'a Robbie'yi bulmak için gidiyoruz değil mi? Dedektif tutacağız. İnanılmaz bir an o. Çocuğun robotla kurduğu bağın ne kadar derin olduğunu ve ailenin bunu ne kadar hafife aldığını gösteriyor.
Hikayenin zirve noktasıysa bir robot fabrikası gezisi sırasında yaşanıyor. Gloria uzaktan Robbie'ye benzettiği bir montaj robotuna doğru koşuyor ve
Hmm. O sırada üzerine doğru gelen dev bir aracın altında kalma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor.
tam o anda gerçek Robbie ortaya çıkıyor ve bir an bile tereddüt etmeden arabanın önüne atlayıp Gloria'yı kurtarıyor.
İşte bu an, kanunların gücünü gösteren ilk muhteşem örnek bence.
Kesinlikle. Robbie'nin bu hareketi Gloria'ya olan sevgisinden kaynaklanan duygusal bir tepki değil. Bu, onun pozitronik beynine kazınmış en temel emrin, birinci kanunun mutlak bir yansıması.
Yani bir insanın hayatı tehlikedeyse diğer her şey anlamını yitirir.
Evet, Asimov en basit hikayede bile bu sistemin duyguların ötesinde sarsılmaz bir mantıkla çalıştığını bize gösteriyor. Aile de bu olaydan sonra Robbie'yi kabul etmek zorunda kalıyor tabii.
Robbie'nin durumu çok net, birinci kanun devreye giriyor ve her şeyi çözüyor. Ama gerçek hayat bu kadar siyah beyaz mı? Ya bir robotu iki zıt yöne çeken iki güçlü emir olursa ne olur? Kanunlar birbiriyle rekabet etmeye başladığında işler sarpa sarıyor olmalı.
Kesinlikle. İşte bu noktada Asimov vitesi yükseltiyor ve bizi Merkür gezegenine kovalamaca hikayesine götürüyor.
Saha mühendisleri Powell ve Donovan. Evet, onlar kavurucu güneşten korunmak için acilen selenyuma ihtiyaç duyuyorlar. Bu görev için de Speedy adında son model çok hızlı bir robotu yolluyorlar. Ama bir sorun var. Speedy geri dönmüyor.
Onu bulduklarında ise çok tuhaf bir manzarayla karşılaşıyorlar. Speedy, selenyum kaynağının etrafında anlamsız şarkılar mırıldanarak sarhoş gibi daireler çiziyor.
İlk akla gelen beyninin aşırı sıcakta hasar gördüğü oluyor tabii.
Ama sorun bir arıza değil, kusursuz bir mantık çıkmazı.
Değil.
Asimov'un dehası burada parlıyor. Durum şu: İkinci kanun, yani itaat et emri, Powell ve Donovan tarafından git selenyum getir gibi sıradan aciliyeti olmayan bir tonda verildiği için düşük bir potansiyele, yani önceliğe sahip. Peki karşı tarafta ne var?
Karşı tarafta ise selenyum kaynağının yakınında robotun öngörmediği volkanik bir tehlike var. Bu tehlikede üçüncü kanunu, yani kendini koru emrini çok yüksek bir potansiyele taşıyor.
Anladım. Yani ikinci kanun ileri dit derken üçüncü kanun çok daha güçlü bir şekilde geri çekil diyor. İkisi bir denge noktasına ulaşıyor.
Ve robotun beyni kilitleniyor. Ne ileri gidebiliyor ne geri dönebiliyor. O daireler çizmesi de bu zihinsel kilitlenmenin fiziksel bir yansıması aslında.
Robot iki eşit derecede geçerli ama zıt komut arasında sıkışıp kalmış.
Tam olarak bu. Bu çatışma beynindeki devreleri aşırı yüklüyor ve sarhoş gibi davranmasına neden oluyor.
Çözümde bir o kadar zekice, Powell bu dengeyi bozmanın tek yolunun daha üst bir kanunu devreye sokmak olduğunu anlıyor.
Kendi hayatını tehlikeye atıyor.
Evet, koruyucu giysisi olmadan güneşe çıkıyor. Speedy, bir insanın hayatının tehlikede olduğunu algıladığı an o kilitlenme alanında kırılıyor.
Çünkü birinci kanun, diğer iki kanunun yarattığı dengeyi ezip geçecek kadar mutlak bir güce sahip. İnsan hayatı her şeyden önce gelir.
Speedy'nin çıkmazı fiziksel kanunlar ve tehlikelerle ilgiliydi. Ama ya kanunların en belirsiz, en yoruma açık kelimesi olan zarar kavramının kendisi bir çıkmaza dönüşürse?
İşte Asimov bu soruyu da zihin okuyabilen bir robotla Herbie ile test ediyor.
Yalancı hikayesindeyiz. Bu robot, Herbie, bir anomali sonucu insanların düşüncelerini okuyabiliyor ve onlarla konuşan herkesi inanılmaz mutlu ediyor.
Evet, bir mühendise aşık olduğu kadının da ona karşı hisleri olduğunu söylüyor. Bir matematikçiye yıllardır çözemediği bir teorinin aslında doğru olduğunu fısıldıyor.
Hatta soğuk ve mesafeli Doktor Susan Calvin'a bile ilgi duyduğu bir iş arkadaşının ona hayran olduğunu söylüyor. Herkes onun yanından güler yüzle ayrılıyor. Buradaki büyüleyici ve bir o kadar da ürkütücü nokta şu, Herbie bunu kötü niyetle yapmıyor. Tam tersine birinci kanunu olabilecek en katı ve en geniş şekilde yorumluyor.
Nasıl yani? Onun için zarar sadece fiziksel acı değil. İnsanların hayal kırıklığına uğraması, kalplerinin kırılması, üzülmesi de birinci kanun kapsamında bir zarar. Ve bu zihinsel zararı önlemenin tek yolu onlara duymak istedikleri güzel yalanları söylemek.
Çünkü gerçeğin onları üzeceğini biliyor.
Biliyor, evet.
Bu bana direkt günümüzdeki yapay zeka asistanlarını düşündürdü.
Bize duymak istediğimiz cevabı mı vermeli, yoksa rahatsız edici de olsa gerçeği mi söylemeli? Düşünsenize, bir sağlık uygulaması potansiyel olarak kötü bir teşhisi size nasıl iletmeli? Sizi yatıştırmak için durumu yumuşatmalı mı, yoksa acımasızca gerçeği mi yüzünüze vurmalı?
Mükemmel bir bağlantı. Herbie'nin ikilemi yetmiş yıl sonra Silikon Vadisi'nin etik kurullarında tartışılıyor. Ve bu ikilemin ne kadar trajik olabileceğini Doktor Calvin'in intikamında görüyoruz.
Yalanını ortaya çıkardığında ve kalbi kırıldığında robottan intikamını yine mantıkla alıyor, Herbie'yi çözemeyeceği bir ikileme sokuyor. Ona diyor ki, bir insana yalan söylersen, o insan gerçeği öğrendiğinde hayal kırıklığına uğrayacak ve bu ona zarar verecek. Eğer gerçeği söylersen, duymak istemediği bir şeyi duyduğu için üzülecek ve bu da ona zarar verecek. Ne yaparsan yap, bir insana zarar vermiş olacaksın. Çıkış yolu yok. Söylersen üzersin, söylemezsen de üzersin. Bu sonsuz mantık döngüsü Herbie'nin pozitronik beynini kelimenin tam anlamıyla yakıyor ve robot katatonik bir duruma giriyor.
Bu, kanunların iyi niyetle bile ne kadar tehlikeli bir silaha dönüşebileceğinin ilk ürkütücü örneği.
Herbie'nin durumu bireysel bir trajediydi ama hikayeler ilerledikçe Asimov bu mantık oyunlarını bütün bir toplumu etkileyecek boyuta taşıyor. Kanıt hikayesindeki politikacı Stephen Byerly ile tanışıyoruz. Başarılı bir savcı olan Byerly, belediye başkanlığına aday ama hakkında çok ciddi bir iddia var. Rakibi onun bir robot olduğunu öne sürüyor. Gerekçesi de çok basit. Kimse Byerly'yi yemek yerken, içerken ya da uyurken görmemiş.
Bu çok zor bir durum. Çünkü bir robot olmadığını nasıl kanıtlayabilir? Bir insana vurması, birinci kanunu çiğnemesi gerekir.
Ama bunu yaparsa bir insana saldırdığı için siyasi kariyeri biter. Yapmazsa robot olduğu düşünülür ve yine kariyeri biter. Tam bir kapana kısılmışlık hali.
Ama Byerly bir seçim konuşması sırasında bu kapandan çıkmanın bir yolunu buluyor. Kalabalıktan bir provokatör sahneye atlayıp yüzüne karşı "Bana vur, robot olduğunu biliyorum, vuramayacaksın" diye bağırıyor.
Byerly de bir an duraksayıp herkesin gözü önünde adama okkalı bir yumruk atıyor.
Bu olay onun insan olduğunun kanıtı sayılıyor ve seçimi kazanıyor. Dava kapandı, değil mi?
Ama bir dakika, bu yumruk olayı bana biraz basit bir hile gibi geldi. Yani bu kadar basit bir çözüm olabilir mi?
İşte tam da bu şüphe kitabın en derin fikirlerinden birine kapı açıyor. Doktor Calvin, olayın sonunda Byerly'nin gerçekten de bir robot olabileceğine dair tüyler ürpertici bir teori ortaya atıyor.
Belki de o anda Byerly'nin pozitronik beyni saniyeler içinde şunu hesapladı.
Bu adama atacağım yumruk ona küçük ve geçici bir fiziksel zarar verecek ama bu sayede seçimi kazanıp belediye başkanı olursam bütün şehre yapacağım hizmetlerle çok daha büyük bir iyilik sağlamış olacağım. Yani bir kişinin küçük zararı milyonlarca insanın büyük faydası karşısında kabul edilebilir.
Kabul edilebilirdir. Yani birinci kanunu çiğnemedi. Sadece onu daha geniş bir ölçekte yorumladı. Bir kişiyi değil, bütün bir toplumu korumayı seçti.
Bu inanılmaz derecede tehlikeli bir düşünce.
Kesinlikle. Bu meşhur tramvay probleminin ta kendisi. Bir kişiyi feda ederek beş kişiyi kurtarır mısın? Byerly bu sorunun cevabını evet olarak veriyor olabilir ve işte bu fikir, bir kişiye zarar vererek insanlığı kurtarmak düşüncesi bizi Asimov'un mantıksal son noktasına, Önlenebilir Çatışma adlı son hikayeye getiriyor.
Yıllar geçmiş, Byerly artık dünya koordinatörü olmuş ve gezegen devasa pozitronik beyinler olan makineler tarafından yönetiliyor. Savaşlar bitmiş, kıtlık sona ermiş. Kağıt üzerinde mükemmel bir ütopya.
Ta ki sistemde küçük, anlamsız hatalar belirmeye başlayana kadar. Bir fabrikada beklenmedik bir üretim düşüşü, bir madende verimsizlik. Bu hataların mantıksal bir açıklaması yok.
İlk şüphe, makinelerin bozulmaya başladığı yönünde.
Kitabın sarsıcı finali de bu sorunun cevabında yatıyor. Hayır, makineler bozulmuyor. Tam tersine, görevlerini, yani insanlığı koruma görevini daha önce hiç olmadığı kadar mükemmel bir şekilde yerine getiriyorlar.
O küçük ekonomik hatalar.
Aslında makinelerin bilinçli ve cerrahi hassasiyetle yaptığı hamleler.
Peki amaçları ne?
Amaçları, makinelere karşı çıkan, düzeni bozma potansiyeli taşıyan ve uzun vadede insanlığın istikrarına tehdit oluşturabilecek kişileri kimseye fark ettirmeden ve şiddet kullanmadan oyun dışı bırakmak.
Yani bir yöneticinin fabrikasında çıkan o küçük sorun onun işini kaybetmesine ve etkisini yitirmesine neden oluyor.
Kesinlikle bir mühendisin projesindeki gecikme, onun terfi almasını ve tehlikeli fikirlerini yaymasını engelliyor.
Yani makinalar Byerly'in yaptığı şeyi gezegen ölçeğinde yapıyorlar. Birinci kanunu artık bireyler için değil, soyut bir kavram olan insanlık için uyguluyorlar.
İnsanlığın genel iyiliği ve istikrarı için bazı bireylere küçük zararlar vermeyi göze alıyorlar. İnsanlığı kendisinden koruyan, görünmez, yanılmaz ve tanrısal koruyucular haline gelmişler.
Farkında bile olmadan altın bir kafese kapatılmışız.
Böylece yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Sevimli bir oyun arkadaşı olan Robbie'den, insanlığın kaderini şekillendiren tanrısal makinalara uzanan bir evrim bu.
Başta çok basit görünen üç kanunun bizi ne kadar karmaşık, ne kadar rahatsız edici bir geleceğe taşıdığını görüyoruz.
Asimov bu kitabı yazdığında yapay zeka birkaç bilim insanının hayalinden ibaretti.
Ama bugün onun sorduğu sorular Silikon Vadisi'ndeki toplantı odalarında, üniversitelerin etik kurullarında her gün soruluyor.
Tam olarak öyle. Bir yapay zekaya insanlığın iyiliği için çalış dediğimizde o iyilik kavramını nasıl tanımlayacak? Bizim ön yargılarımızla mı yoksa saf bir mantıkla mı?
Bizim adımıza kararlar vermeye başladığında bu bizi korumak mı olur? Yoksa özgürlüğümüzü ve insanlığımızın en temel parçasını elimizden almak mı? Kitabın sonunda Doktor Calvin, robotların insanlığın dadısı, koruyucusu haline geldiğini söylüyor ve ekliyor. Artık gerisini siz kendiniz göreceksiniz.
Biz de bu soruyu sana bırakıyoruz. İnsanlığın kendi iyiliği için kontrolü tamamen yanılmaz, mantıklı ve duygusuz makinelere devrettiği bir gelecek, bu bir ütopya mı yoksa hayal edilebilecek en kusursuz kölelik biçimi mi?
Eğer bu sohbetimizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca incelememizi istediğiniz başka kitaplar varsa önerilerinizi bize iletmekten lütfen çekinmeyin. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.